Hoş geldiniz. Bugün masamızda yani hepimizin defalarca izlediği, repliklerini belki de ezbere bildiği bir film var. bin dokuz yüz seksen üç yapımı Şekerpare.
Hem de ne film.
Kesinlikle. Ama bugün elimizdeki kaynaklar ve notlar sayesinde filmin sadece o bildiğimiz komik yüzünün çok daha derinine ineceğiz. Kamera arkasına, yapıldığı döneme, hatta gözden kaçan o kadar ilginç ayrıntılar var ki.
Amacımız da tam olarak bu. Bu keyifli komedinin sadece görünen yüzünü değil, aynı zamanda Türk sinema tarihindeki yerini, yapım sürecindeki o hani o kritik anları ve metnine gizlenmiş incelikleri birlikte ortaya çıkarmak.
O zaman hadi başlayalım. Kaynakların en başında dikkatimi çeken bir şey var. Film aslında Osmanlı'nın son dönemindeki bürokrasi ve toplumsal yozlaşmayı eleştiriyor.
Evet, bir dönem komedisi.
Ama önce perde arkası. Filmin yapım hikayesi neredeyse kendisi kadar hareketliymiş. Kaynaklarda Arzu filmin o dönemde büyük bir kriz içinde olduğu yazıyor.
Kriz demek hafif kalır.
Öyle mi?
Kesinlikle. Şöyle düşünün, bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası Türk sineması büyük bir bunalımda. Seyirci sinemadan çekilmiş, video kültürü patlamış, Arzu Film gibi bir dev bile ayakta durmakta zorlanıyor. Hatta kaynaklarda geçtiği gibi stüdyo tasfiye sürecine girmiş ve tam üç yıl boyunca tek bir film bile çekememiş.
Üç yıl. Bu Ertem Eğilmez gibi bir usta için inanılmaz uzun bir sessizlik.
İnanılmaz. Ve işte o sessizliği bozan film Şekerpare oluyor. Ama burada çok kritik bir detay var.
Nedir o?
Ertem Eğilmez projeyi yönetmiyor. O dönem yönetmenliğe bir ara vermiş, daha çok bir yapımcı, bir akıl hocası, projenin arkasındaki itici güç gibi duruyor.
Yönetmen koltuğunda Atıf Yılmaz var.
Aynen öyle. Eğilmez, stüdyoyu kurtarmak için en güvendiği isimleri, yani bir rüya takımı bir araya getiriyor aslında. Üzerlerindeki baskıyı hayal edebiliyor musunuz? Bu film tutmazsa Arzu Film efsanesi bitebilir.
Vay be! Bu bilgiyi duyunca o kahkahaların arkasındaki risk ve umut çok daha anlamlı geliyor şimdi. Peki ya senaryo tarafı? Kaynaklarda Yavuz Turgul ismini görüyoruz. Bu onun için de bir dönüm noktası galiba.
Hem de ne dönüm noktası. Bakın bu çok önemli. Şekerpare, Yavuz Turgul'un başka bir yönetmen için yazdığı son senaryo.
Son mu?
Son, bu filmden sadece bir yıl sonra Fahriye ablayla kendi yönetmenlik kariyerine başlayacak ve Muhsin Bey, Eşkıya gibi başyapıtlarla sinemamızın yönünü değiştirecek.
Yani Şekerpare onun senaristlik döneminin zirvesi ve aynı zamanda vedası.
Tam olarak bu. Bir yanda küllerinden doğmaya çalışan bir stüdyo, diğer yanda kendi kanatlarıyla uçmaya hazırlanan bir dahi.
Bu film, Türk sinemasının iki devinin yollarının ayrılmadan önceki son durağı.
Bu kadar kilit ismin kaderinin bağlandığı bir filmin bu kadar eğlenceli ve hafif kalabilmesi de ayrı bir ustalık sanırım. Bu ustalık filmin diğer detaylarına da yansımış. Mesela müzikler. Kaynaklarınızda bu konuda çok zekice bir yöntemden bahsediliyor.
Evet, evet, bu benim de en sevdiğim detaylardan biri. Filmde duyduğunuz ve karakterlerin söylediği o şarkılar var ya, Canım Babacığım, Namus Belası.
Tabii hepsi aklımda.
İşte o şarkıların melodileri aslında hepimizin bildiği T R T repertuarına kayıtlı eski İstanbul türküleri.
Bir dakika, ciddi misiniz? Yani melodileri orijinal ama sözler değil mi?
Aynen öyle. İşin dehası da burada zaten. Usta senarist Sadık Şendil, halkın kulağının aşina olduğu, sevdiği bu melodileri alıyor ve üzerlerine tamamen filmin hikayesine, karakterlerin durumuna uygun, esprili ve eleştirel yepyeni sözler yazıyor.
İnanılmaz zekice.
Düşünsenize, tanıdık bir melodiyle sizi hemen yakalıyor, kendinizi güvende ve tanıdık bir atmosferde hissediyorsunuz. Ama bir bakıyorsunuz, o güzelim melodi, rüşvet çarkını, Ziver Bey'in ahlaksızlığını anlatıyor.
Adeta bir Truva atı gibi. Melodiyle savunmanızı indirip eleştirel mesajı sözlerle içeri sızdırıyorsunuz. Çok başarılı. Peki ya mekanlar? Onlarda da benzer bir tanıdıklık hissi var galiba. Kaynaklarda Yaprak Dökümü Konağı, Tosunpaşa Konağı gibi notlar görüyorum.
Bu da tam bir Arzu film imzası. Stüdyonun sadık izleyicileri için yarattığı bir tür paylaşılan evren bu. Filmdeki o meşhur genel ev, yıllar sonra Yaprak Dökümü dizisiyle ünlenen o Beylerbeyi'ndeki konak.
Aa evet, doğru.
Şener Şen'in canlandırdığı Serkomser Ziver'in evi ise yine bir Ertem Eğilmez klasiği olan Tosunpaşa'daki Telloğulları'nın konağı.
Peki bu sadece maliyetten kısmak için mi yapılan bir şey yoksa daha derin bir anlamı var mı?
Maliyet tabii ki önemli bir faktör ama tek sebep bu değil bence. Arzu Film bu mekanları tekrar tekrar kullanarak izleyicide bir aidiyet hissi yaratıyor. O konakları gördüğünüz an kendinizi anında o sıcak, bildik Arzu Film atmosferinin içinde buluyorsunuz.
Aa, ben burayı biliyorum diyorsunuz.
Kesinlikle. O mekanlar artık sadece birer ev değil, stüdyonun kendisi gibi birer karaktere dönüşüyor ve filmler arasında görünmez bir bağ kuruyor.
Bu kadar zekice düşünülmüş müzik ve mekan seçimlerinden sonra insan her detayın kusursuz olduğunu düşünüyor. Ama kaynaklarınızda sette gözden kaçan, filmin geçtiği döneme pek de uymayan bazı ilginç detaylar da var değil mi?
Olmaz mı? İşin en eğlenceli kısımlarından biri de bu zaten. En usta ekiplerin bile gözünden kaçabiliyor böyle şeyler. İlki, İlyas Salman'ın canlandırdığı Bekçi Cumali'nin ismiyle ilgili. Kendini nasıl tanıtıyor? Cumali Malatya.
Evet, ne var ki bunda? Kulağa gayet normal geliyor.
Bugün için normal, evet. Ama filmin geçtiği dönem için ee, pek değil.
Neden?
Film Osmanlı'nın son dönemlerinde geçiyor. Yani on dokuzuncu yüzyıl sonu, yirminci yüzyıl başı diyelim. Türkiye'de soyadı kanunu ne zaman kabul edildi?
bin dokuz yüz otuz dörtte.
Aa, doğru ya. Dolayısıyla o dönemde bir karakterin resmi olarak Malatya gibi bir soyadı kullanması tarihsel olarak imkansız. Malatyalı Cumali denirdi belki ama bu resmi bir soyadı değildi.
Anladım. Yani bu seyircinin karakterle daha kolay bağ kurması için yapılmış, tarihsel doğruluğu biraz esneten bir senaryo tercihi.
Tam olarak öyle. Sanatsal bir özgürlük diyelim. İkinci hata ise çok daha incelikli bir detay, adeta iğneyle kuyu kazmak gibi.
Merak ettim.
Nezarethane kapısındaki kilit.
O sahneyi hatırlıyorum ama kilide hiç dikkat etmemiştim. Sıradan bir asma kilit gibiydi.
İşte bütün mesele o kilidin sıradan olması. Şimdi filmin geçtiği dönemi nasıl netleştirebiliriz? Kaynaklarda çok güzel bir ipucu var. Ziver Bey rüşvetleri Mecidiye olarak alıyor.
Bir para birimi olduğu belli ama tarihsel olarak tam nereye oturuyor?
Mecidiye, Sultan Abdülmecid'in tahta çıktığı bin sekiz yüz otuz dokuzdan saltanatın kaldırıldığı bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar tedavülde olan bir para birimi. Bu bilgi, filmin geçtiği zamanı kesin olarak on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı veya yirminci yüzyılın başı olarak sabitliyor. Yani ikinci Abdülhamit dönemi olma ihtimali çok yüksek.
Tamam, dönemi belirledik. Şimdi gelelim şu kapıdaki kilide. Sorun ne?
Sorun şu ki, kaynaklarınız o kilidin modelinin, yani bugün Yale kilit olarak bildiğimiz modern pimli mekanizmalı asma kilidin patentinin bin sekiz yüz altmışlı yıllarda Amerika'da alındığını belirtiyor.
Oo, anladım. Yani o kilidin seri üretime geçip, okyanusu aşıp, Osmanlı'ya gelip İstanbul'da bir karakolun kapısında kullanılacak kadar yaygınlaşması,
O dönem için neredeyse imkansız. Bu, anakronizm dediğimiz şeyin ders kitaplarına girecek kadar net bir örneği. Muhtemelen çekimler sırasında sette ne varsa o kullanıldı.
prodüksiyon ekibinin gözünden kaçmış. Ama filmi bir dedektif gibi izleyenler için keyifli bir keşif bu. Bu tür detayları fark etmek filmi izleme deneyimini gerçekten başka bir boyuta taşıyor. Ama filmde sadece gözden kaçanlar değil, aynı zamanda bilinçli olarak yerleştirilmiş, ilk bakışta anlaşılmayan referanslar da varmış. Özellikle Şener Şen'in canlandırdığı Ziver'in bir repliği. Cemiyeti İnkılabiye'nin adamları bunlar diyor. Bu lafın altı boş değil anlaşılan.
Hiç boş değil. Hatta bence filmin en önemli politik göndermelerinden biri. Cemiyeti İnkılabiye, yani devrim cemiyeti tabiri, o dönemde özellikle ikinci Abdülhamit yönetimine muhalif olan, meşrutiyet ve özgürlük yanlısı aydınlar için kullanılan bir ifade. Spesifik olarak da Jön Türklerin öncülü sayılan Yeni Osmanlılar Hareketi'ni işaret ediyor.
Yani Ziver karakteri karşısındaki üç beş garibanı devrimci bir örgüte üye olmakla suçluyor aslında.
Aynen öyle. Bu küçücük replik, filmin komedi katmanının altına ne kadar derin bir tarihsel ve siyasi eleştiri yerleştirdiğini gösteriyor. Film sadece rüşvet alan yozlaşmış bir memuru hicvetmiyor. Aynı zamanda o memurun temsil ettiği köhne düzeni, statükoyu ve bu düzenin kendisinden farklı olan her şeyden duyduğu o paranoyayı hicvediyor.
Ziver'in gözünde onun düzenine uymayan, aklının almadığı herkes potansiyel bir komplocu.
Mükemmel özetlediniz. Bu, Ziver karakterini sadece komik bir kötü adam olmaktan çıkarıp, aynı zamanda değişen zamandan ve yeni fikirlerden ölesiye korkan bir zihniyetin temsilcisi haline getiriyor. Cehaletinin ve korkularının bir yansıması bu laf.
Çoğu izleyici muhtemelen bu detayın üzerinden gülüp geçiyordur.
Tabii ki. Ama işte Yavuz Turgul'un kaleminin gücü de burada ortaya çıkıyor. Yüzeyde kahkahalar attıran bir sahnenin temeline, dönemin siyasi iklimine dair böyle zekice bir not düşüyor, bu filmin eleştirel derinliğini inanılmaz artırıyor.
Peki, tüm bu parçaları birleştirelim o zaman. Elimizde ne var? Şekerpare sadece kahkahalarla izlediğimiz bir dönem komedisi değilmiş.
Çok daha fazlası.
Arkasında batmak üzere olan bir sinema devini yeniden ayağa kaldıran bir umut projesi var. Türk sinemasının en büyük yönetmenlerinden birinin senarist olarak yazdığı bir veda mektubu var.
Kulağa hoş gelen melodilerin altına gizlenmiş zekice bir sistem eleştirisi var. İzleyicide aidiyet hissi yaratan tanıdık mekanların akıllıca kullanımı var.
Hatta içinde dikkatli gözlerden kaçmayan sevimli tarihsel hatalar ve çoğu kişinin fark etmediği derin politik göndermeler barındırıyor.
Evet, bize ulaşan belki sadece iki saatlik bir film ama bu kaynaklar sayesinde görüyoruz ki arkasında aylar süren bir emek, zeka ve yaratıcılık süreci yatıyor, her detayı düşünülmüş.
O zaman bu keyifli sohbeti üzerinde düşünmeniz için bir soruyla kapatalım. Kaynaklarınız ve biz filmin Osmanlı'daki yozlaşmayı eleştirdiğini uzun uzun konuştuk. Peki acaba Şekerpare anlattığı dönem üzerinden çekildiği bin dokuz yüz seksen üç yılının Türkiye'sine de bir ayna tutuyor olabilir mi?
Çok güzel bir soru.
on iki Eylül darbesinden sadece birkaç yıl sonra çekilmiş bir filmde işlenen bürokrasideki aksaklıklar, rüşvet ve keyfi yönetim gibi temaların o günlerin seyircisi için ne gibi ek anlamlar taşıdığını düşünmek, bu başyapıta belki de yepyeni bir gözle bakmanızı sağlayacaktır.